Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir oynayacağız. Çok heyecanlıyız. Ben e, bu oyunu dört gün üç gün önce yükledim. Ve çok iyi bir takım değil ama güzel bir takım var. Kalede Fernando Muslera değil de Fernando Bugel var. Evet, şimdi oyunumuzun açılmasını bekliyoruz. Oyunumuzun açılmasını beklerken şuradaki, ya ben Pogba'yı tanıyorum da Pogba olduğu çok da belli değil. Yani Pogba da değil. Olmayabilir. Neyse işte. Bekliyoruz oyun açılmasını. Evet arkadaşlar, açılıyor, açılıyor. Açıldı. Hemen ben oynamayacağım. Direkt maç yapacağım. O Barcelona. Arkadaşlar dün Barcelona Galatasaray maçı sıfır sıfır bitti. Barcelona Galatasaray rövanş oynayacak. İnşallah yeneriz. Ee, U, E, U, E. Aynen. Güzel bir takım. Bana göre hadi başlayalım. Neyse işte. Evet arkadaşlar, bu arada şey söyleyeyim. Bu kanala uzun bir süre ara vermiştim. Çünkü şey atamıyorum yani, video atamıyorum. Okullar bir yandan bastırınca. Ben de tatil günlerine yaklaşırken atayım dedim bir tane daha. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izleyin. Kanalıma girip. Çünkü çok güzel bir video. Koş koş koş. Bu ne ya? Hocam çok kötü oynuyoruz ya. Oo, bu adam bu adam bot ya. Bu ne ya? Ayıp ya. Ama şimdi hakkını da vermek gerekir. Çok güzel geldi. Kendi evimizde oynuyoruz. Deplasmanda değiliz iyi ki. Aha. Aha. Yes. Oyun kendi duruyor bu arada arkadaşlar. Videonuz durmuyor yani. Oyunun kendi duruyor arada. Bas bas. Sen de sen de sen de. Yuruki.
Olmadı. Aa. Ah. Şimdi tek başına yürüyor. Çok güzel pasaj var. Yetiş ya. Topa yetişemediğimiz için gol de atamıyoruz. Gol atamadığımız için yeniliyoruz. Ana çıktı. Bu arada anam diyecektim. Yani kötü bir anam değil. Koş koş oradan koş. Ah! Ah hayır ya. David Beckham. David David. David diye oyuncu var mı ya? Beckham var mı? David Beckham var. Başka var mı? Ben bilmiyorum başka varsa. Kapat onu, kapat onu, kapat onu. Aferin kale. Şu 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 çok güzel. Koş. Koş artık be. Aa, aa, aferin. Abi bas birazcık be. Hmm, şuna verecek. Ah, vurdum. Orada bir oyuncu var. Sen de, sen de, sen de, sen de. Ah. Oo, tut. Yok. Olmuyor. Bu maç uğursuz ya. Arkadaşlar iki maç oynayacağım. Sonunda bir sürpriz oyun olabilir. Ya da yok. İki maç oynayacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Barcelona'ya yenilmek istemiyorum ya. Hadi çocuklar. Çok güzel. Pas ona. Ah tamam. Ya neye yatıyorsun? Fernando. Öndeymişiz gibi zaman geçiriyorsun. Yok. Olmayacak. Evet. Bitirirsen hocam. Bu gerçekten benim çok büyük bir hata yaptım burada. Hataya bakın ya. Hata golü götürdü. Arkadaşlar bu video bir altı altı daha hesapla.
on dört, on dört, on dört, on. Ha, bayağı sürecek bu video bence. Ama size uzun video. Şuraya gir, gir. Hayır. Arkadaşlar kastı, o yüzden atamadım ya. Çok kastı orada ya oyun. Gördüyseniz. Şimdi kısa bir vuruşu bir gel. Al. Genel taktiğimi uyguladım, bu sefer geçmedi ama. Oo. Güzel güzel. Olsun. Hmm. Aha. Oğlum sana atıyorum ya. Birazcık. Senle senle. Ah. Garanti gol. Hayır garanti gol. Hayır ben saymam bunu ya. Saymam ya, saymam ya. Garanti golü kaçırdık ya. Saymam ya. Saymam ya. Garanti gol. Aga bir direkt iki tane garanti gol kaçırdık ya. Koş. Aferin. Şimdi yürü. Koş oradan. Bir daha koş şuradan. Ayıp ya. Ah. Koş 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 koş. O geri dönecek. Yes. Vur. Ya tut ya. Top tutamıyorsunuz ayağınızda ya. Arkadaşlar özür dilerim ama. Yani çok sinir bozuyor ya. Ayaklarımla top tut. Oo. Bas şu adama. Adama çoklu pres. Yap şu adama çoklu presi. Aa, sabahtan beri çoklu prese basıyorum. Bir türlü yapmıyor ya. Aferin. Şimdi yürü. Bırak önüne. Yürü kendin. Vur direkt. Acıma. Yeter. Hı? Sen de indir be adamım.
<laughs> Oha! Üç kişi bizim takımdan, bir kişi onların takımdan, bakın. Adam alıyor. Bir, iki, o da kayıyor. Üç kişiymiş. Bizim takımdan ikiymiş. Ee, nasıl vurabilirim? Şu şekilde bir vuruş yapabilirim. Zaten stoperlerim full kapalı. Aha, defanssız yakalandık. Defanssız yakalandık. Ah. Oha. Eden Hazard. Kaleci, kaleci, kaleci. Artık upuzun ver. Yeter ya. Bitti ya, bitti. Zıpla be artık be. Zıpla be artık be. Ben de. Verdi bir şeye. Dışarıda. Bitti. Bir maç daha yapacağım. Sonra videoyu kapatırım. on dakika, on dakika, yirmi dakika maç mı yapacağız şimdi biz ya? Kafa artı. Ama bekliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Gelip geldim. Evet arkadaşlar, problemi çözdüm, geldim. Hmm, takım yönetimine bir sıkıntı var. Bu ne olmuş? Sözleşme bitmiş. Kart sayısı tamam. Sözleşme bitmiş. Sözleşme yenilmesi. Bunlar bundan yenile. Tamam, artık oynayabilir. Bir de şunun da sözleşmesi bitmiş. Hemen yenileyelim. Tamam. Yani o kadar da önemli adamlar değildi ama neyse. Hmm. Oyuncularımızda gelişme var. E, en eski formatı, forvetimi size göstereyim mi? En eski forvetim bu. Ve yan, sizce e, şu yetmiş dokuzluk mu yetmişlik mi? Bir forvetim var. Şu forvet. Bunu sokacağım bu maçta. Güzel bir forvet yani. yetmiş dörtlük olmasına rağmen yani daha güzel bir kaleci. Hadi gidelim.
Bu arada ara sıra oyuna girebilirsiniz. Ee, eğer çok fazla takipçi olursa Juventus canlı yayın açacağım. Canlı yayında birlikte maç oynarız. Evet, onların takımı böyle. Hemen ben şey yapacağım şuradan. Formamızı deplasman ayarlayacağım. Onların ki onlar kendi evinde oynasınlar. Civil civil cıvıl cıvıl. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şunun geçmesini bekliyoruz. Okuyacaktım ya. Devam ediyoruz. Bakın şu soktuğum oyuncu güzel oynuyor diye. Çok güzel başladık. Bırak be, of be, of. Koşun çocuklar, deplasmandayız. O yüzden kötüyüz. Yani kötüyüz değil de birazcık zor olacak yenmemiz. Aa, yine de yeneceğimizi de tam bilmiyorum. Şu Japonlu mu Çinli mi ne? Güzel defans ama ya. Oyuncular yürümüyor. Hoş geldin Arda, Arda abi. E e, vatka vatka e e. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Uf. Aa, penaltı. Okey. Ama oyun hızları patladı dedi bana ya. Uf. Bir şey yok ki ya. Kendi adam kaymış sonra kendi düşmüş ya. Bir kere zaten top adamlardan da avantaj yok. Oğlum bu ne ya? Gelen geçen bizi yenecek mi? Abubakar mı? Forvet aldık da bir işe yaramıyor. Bravo kale. Şu Abubakar'ın bu, bununla ne işi var bu takımla ya? Olsun hadi çocuklar hadi. Her şey bitmedi bitemez. Sen de sen de. Vur. Yes.
Ah, kafa kafaya girdi oyuncular. Sale. Koş. Ben de. Bizim offside. Offside. Dakika yirmi sekiz. Her an atabiliriz. Ya da yiyebiliriz yani daha fazla gol. Uf. Peki benim şarjım kaç olmuş? Şarjda oynuyorum çünkü bu oyunda. Oo, benim şarjım elli altı, ben bunu çıkartıyorum. Sen de. Aa! Bir pas atamadık ya. Güzel ya, pas atabiliyoruz da güzel pas atamadık. Oraya mı oynuyorlar gidip? Ha, oyun çok kasıyor arkadaşlar ya. E ben ilk defa bu kadar çok kastığını görüyorum ya. Ben bunun yapımcısını arayacağım. Yazacağım adama. Adam daha yaşlı başlı zaten. Şu doksan dokuz numarayı oyuna soktuk da. İyi mi oldu kötü mü ya? Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Sen de sen de. Yes. Yes. Merve Bella. Merve Bella Bella. Sanki oldu Adilda. Oh, değil. Yes. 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 Bravo. Hadi Galatasaraylılar beğeni atsın. Galatasaraylılar beğenileri yardırsın hadi. İlk maçı yenildik, ikinci maçı alıyoruz hadi. Galatasaraylılardan beğeni istiyorum. Yoksa yenemeyiz. Hadi Galatasaray destek, Galatasaray destek beğeniyle. Çok güzel oynadık. Ama olmadı. Adamlar habire ileri vuruyorlar. Korktukları için. Korkmaya başladı. Sizin beğenileriniz, sizin beğenileriniz onları korkutuyor hadi. Vur. Tamam. Hadi beğenileri yardırın. Beğenilere, beğenilere yardırın beğenilere. Sizin beğenileriniz, sizin beğenileriniz onların korkusu. Hadi beyler. Abone olun. Zil tuşuna basın. Lütfen. Bakar. Koş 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 koş. Bende o, bende bende. Dedim ama.
Of. Aga doğru düzgün pas atabilir misiniz sakın? Yes. Dybala kimmiş? Burada Galatasaraylı bir oyuncu var. Yürü be. Çok yavaş koşuyorsun ya. Yeşilini ver kafam güzel olsun. Hadi. Bazıları diyor ki Galatasaray kupa sayısı Fener'den daha az. Yes! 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 Bitti. Bitti. Bazıları diyor ki Galatasaray'ın kupası Fener'den daha az. O arkadaş, öyle bir arkadaşlarınız varsa yazın yorumlara. Benim gözlerim neden bu kadar kötü ya? Gözlerimi hiç sevmiyorum. Ha seviyorum da kahverengi. Gözü kahverengi olanlar like atsın. <laughs> Aa, olmuyor. Ben de her şeyi like'a bağladım. Sen de... Üh! O ne? Adam füze yolladı be. Hmm. Sonra boş kalan biri yok. O yüzden şu tarafa doğru oynadım. Abubakar'ın kafasından seken top. Bizde o. Hadi hadi hadi. Ah. Yok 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 yok. Yes. Yes vur. Aferin be. Oh çok güzel. Koş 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 koş. Ah. Çok güzel, çok güzel be. Hmm. Şöyle bir orta açacağım. Atlamasana ya. Tavuğun üstünden atladı ya. Hadi ya. üç gelsin, dört gelsin, beş gelsin, altı gelsin, yedi gelsin. O kadar da değil. Sen de sen geri dönersin. Koş ileri.
Tamam, okey. Offside, offside, gerçek offside. Artık ikinci maç. Bu maçta bitince sizle yollarımızı ayırıyoruz. Tabii ki de bu videoluk. Annemin sesi geliyor, özür dilerim. Evet, çok güzel. Elvis Depay. Depay yok mu bizde? Depay dün akşam oynadı değil mi? Şeyde, Barcelona'da. O maçta izleyenler like atsın. Hadi herkes bugün like'lara bozsun. üç, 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 üç. Yedi buçuk insana kapak olsun. Bu küfür değil. Yedi buçuk insana kapak olsun. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Yes, yes, yes. İlk başta yenildiğimiz rövanşı burada alıyoruz. üç golle. Ah. Ama bizim bir tane daha atmamız gerekiyor orada. Çünkü iki gol yedik. Bu iki golün telafisi değil. Çünkü burada da bir tane gol yedik. Vur kale. Bitti. Bu kadar. Şimdi, şimdi sarsılıyorum. Yes. Ee, hepinizi çok seviyorum. Sürpriz olmayacak. Bay bay. Ha, şuraları da göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar son bir şey söylemek istiyorum. Like atın.